Ağız kısmını nasıl değiştireceğiz onu anlatmak istiyorum. Bu gördüğünüz Eline marka arkadaşlar. Bir taş kesme makinesi arkadaşlar. yedi yüz elli watt. Hemen şuradan bakalım kaç giriş? iki yüz yirmi, iki yüz kırk volt. Şurada arkadaşlar gösterelim, modeli bu. elli S yedi yüz elli watt'tan yüz on altı diskin genişliği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Alman malı Eline marka. Markamızı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlarda yapmanız gereken bence en büyük sorun şu ağız kısmını nasıl takıyoruz, nasıl değiştiriyoruz onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımlar bunun Eline markanın en güzel yönü bence İsprel'in şurada anahtar kısmı var arkadaşlar. Bakın şöyle. Şunu takıyorsunuz. Arkada bir düğme var arkadaşlar. O düğmeyi bastırdıktan sonra tık diye açacaktır arkadaşlar. Tabii ki bunları bahsetmek gerekiyorsa arkadaşlar şöyle alalım hemen kendimizi gösterelim. Arkadaşlar bunun ilk, ilk şuradaki düğme kısmını, şurada bir düğme var arkadaşlar. Bu düğmeye basıyorsunuz. Bu disk çevirdiğiniz zaman bakın kilitlendi. Anahtarla şunu hemen sağ tarafa doğru çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra açıyorsunuz arkadaşlar. Birinci mil çıktı. İkinci ağzı da çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ağız kısımlarını çıkardığımız zaman mesela bu diski takacağız. Mesela kesme mak-, demir kesme makinesini kullanırsak arkadaşlar şöyle bahsedelim. Bunun arka yüzüne geliyor bu yazı. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra yuvaya şöyle oturtturuyoruz. Oturduktan sonra arkadaşlar yine şu kısmı çalıştırıyoruz. Sıkıyoruz. Evet, sıktıktan sonra işlemimiz disk, diskimizi takmış oluyoruz. Ondan sonra emniyetli bir şekilde arkadaşlar. Ondan sonra çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra rahat, güvenilir. Bunu arkadaşlar demir falan kesiyorsanız kesinlikle gözlüklerinizi bence takmanız lazım. Yoksa demir parçalar uçar. Gözünüze zarar verir arkadaşlar. Kesinlikle bunları kullanın arkadaşlar. Şeyini alırsınız. Önleminizi alın. İş kazaları yaşamamak için arkadaşlar. Dediğim gibi bu gördüğünüz Eline marka. Evet. Kaç volttan oluşuyormuş arkadaşlar? iki yüz yirmi iki yüz kırk volttan elli yedi yüz elli watt'tan oluşuyor. yüz on beş yüz on beş on yüz on altı diskin şeyi var. Disk. Selam, merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Mesela arkadaşlar bu diski değiştirmek istiyorsanız şu arka kısımdaki düğmeye basmanız lazım. Bastıktan sonra şu anahtarı alıyorsunuz.
Sağa doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet, kanalımıza like atmayı geldi çözdü. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Düğmeye bastıktan sonra bakın arkadaşlar diski, evet. Bakın şöyle. Evet. Bunu böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Bu yazı arka kısımda kalıyor. Bakın yanlış takmayın. Şunu spiralle çalışacak kişilere diyorum. Öncelikle gözlük takın arkadaşlar. Bazı şeyler olabiliyor. Bazen işte atıyorum demir parçaları, ateşin şeyi gözünüze gelebilir. O kıvılcımları gözünüze hasar bırakabilir arkadaşlar. Bayan mı? Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bazı arkadaşlar şey yazıyor da ya arkadaşlar biz burada bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Senin amacın ne, ben onu anlamadım. Dediğim gibi arkadaşlar bu disk böyle çıkıyor arkadaşlar. Takmak için de tabii ki bu düğmeye arkadan basıyorsunuz. Şöyle el parmağınızla bastıktan sonra bastıktan sonra arkadaşlar şu diski böyle takıyorsunuz. Şunu da böyle arkadaşlar. Ondan sonra sağa doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Anahtarla bak sağa doğru şöyle taktıktan sonra işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Artık çalışabilir. Gördüğünüz gibi bu ürün. Bu ürün artık tamamdır yani. Mesela atıyorum diğer elmas ucunu takmak istiyorsunuz. Elmas ucunu da arkadaşlar mesela bu fayans kesmek için, böyle mermer kesmek için bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Şu düğmeye bastıktan sonra bakın şu düğmeye basıyorsunuz. Disk dönmüyor arkadaşlar. Disk dönmediği için bunlar ondan sonra anahtarla sağa doğru şey sağa doğru şey sola doğru çeviriyorsunuz. Tekrar açıyoruz arkadaşlar göstermek amacıyla. Açtık. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar mesela bu diğer diski takalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizin de gördüğünüz gibi bunu da böyle takıyoruz arkadaşlar. Evet, işlem hazır artık. Bir çalıştıralım da böyle kimler görsünler bizi. İşlem bu kadar arkadaşlar. Evet, like'lar için teşekkürler arkadaşlar. Like atanlara teşekkür ediyoruz. Sizler de bu gibi videoları istiyorsanız arkadaşlar bize abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar yazı yazıyor da okumak istemiyorum. Onlar kendini zannediyor, şey yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu elinin markanın sadece iki yönde de tut tutmak tutmak amacıyla bakın şu kafa kısmını şöyle gösterelim. İki tane var şöyle, bazılarında oluyor.
Bakın arkadaşlar, şuraya takabiliyorsunuz. Arkalı hem altta hem üstte kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın tutacak yer. Arkadaşlar bence e, en dedektif, bakın şöyle tutabiliyorsunuz. Hem tersten hem üstten hem buradan tutabiliyorsunuz. İstediğiniz nasıl kavramak istiyorsan şöyle. Arkadaşlar bence bu emniyet şeylerini kesinlikle çıkarmayın. Bu önemli bir şey. Mesela disk atıyorum bitmiştir. Ondan sonra atıyorum patlama yaşarsa bu disk emniyet sizi koruyacaktır arkadaşlar. Emniyetini bence kesinlikle, hani biz şöyle rahat çalışması için daha iyi yerlere sok- şey koymak için şey yapıyoruz ama ke- kesinlikle bu zarar veriyor arkadaşlar. Bu emniyetin olması her zaman iyi. Bizim açımızdan çok iyi. Bu gibi şeyleri çıkarmayın arkadaşlar. İlla ki bunlar bir şeyler düşünmüştür. Bunu tasarlayan kişi. Yani buradan en ufak bir parçayı bile, mesela bir şey keserken bile buradan yüzünüze atabilir, anladın mı arkadaşlar? Bunu e, korumak amacıyla yapıldığı için kesinlikle ben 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 çıkarmıyorum. Böyle kullanıyorum. Size bağlı. Ama çıkarmasanız tabii ki daha iyi. Çünkü önlem almanız her zaman güzeldir arkadaşlar. Bunu da söktüğümüz yerine yine takalım arkadaşlar. Eline marka yedi yüz iki yüz yirmi dedik. Ne dedik modeline? iki yüz yirmi iki yüz kırk voltla çalışıyor. elli S dedik. yedi yüz elli watt. yüz on altı diskin genişliği arkadaşlar. Bunun daha bir e, yanlış bilmiyorsam bin binlik var arkadaşlar. O daha büyük bir motora sahip. Onu daha tabii ki kavramak her baba yiğidin kârı değil. Seni çok seviyorum demiş abi, seni çok seviyorum. Teşekkürler Zaut Baba Pro. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi diskleri böyle değiştiriyorsunuz. Başka sorunuz varsa yazabilirsiniz. Bu gibi videolar istiyorsanız kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Disk dediğimiz gibi parmağınızı şuradaki düğmeye takıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Bakın dönmüyor arkadaşlar. Ondan sonra sola doğru çeviriyorsunuz. Çevirdikten sonra diski çıkartıyorsunuz. Alttaki evet somunu, üstteki, bu üstteki somun bir de altta var arkadaşlar. Buraya taktıktan sonra diskimizi şöyle takıyoruz arkadaşlar. Şöyle alt kısma kalıyor yazı kısmı. Bunu güzel oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu çeviriyoruz. Sağa doğru sıkıyoruz. Tekrar bu parmağımız arkadaşlar basılı kaldığı için şey yapmayacaktır. Sıkmaya devam ediyoruz. Oo, terliksiz adam diyenler de var. Olabilir. Neden olmasın? Evet, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Anahtar kısmımıza bakın arkadaşlar. Bu kolun içine düşürmüşler. Çok güzel tasarlanmış. Evet. Anahtarımızı da buraya takıyoruz. Ondan sonra kablomuzu topluyoruz. Evet. Kanalımıza, kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Şimdiden kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları, iyi karlı günler diliyoruz arkadaşlar.
Bye bye. Evet. Kendinize iyi bakın. İyi günler.